Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugünkü videomuzda size mozaikten bahsedeceğim. Mozaik normalde küçük küçük taşları kesip şekillendirerek yaptığımız bir çalışma. Ama biz bugün evimizdeki malzemeleri değerlendirerek yapacağız. Yani renkli kağıtlar kullanacağız. Ee, ailelerimizden benim küçük bir ricam olacak. Lütfen çocuklarımız çalışmalarını yaptıktan sonra onlarla beraber bir fotoğrafını bana K on ikiden e, atarsanız ben çok mutlu olurum. İsterseniz başlayalım. Evet, mozaik çalışması için ihtiyacım olan malzemelerim öncelikle kağıdım, çizmek için kalem, renkli kağıtlar. Ee, yine burada mesela normal bir kağıdı e, renkli şekilde keçeli kalemle vesaire boyayarak renklendirebilirsiniz. E, makas ve yapıştırıcı. Şimdi ilk önce kağıdıma yapmak istediğim mozaiğin şeklini hafifçe bastırmadan çiziyorum. E, ben bugün bir balık yapmak istiyorum. Şöyle çok bastırmadan hafifçe çiziyorum. Şimdi balığımın e, bu mozaik çalışmasında desenleri olması gerekiyor. Yani dümdüz e, bir balık istemiyorum. O yüzden böyle çeşitli pullar, şekiller, desenler ekliyorum ona. Gibi. Şimdi kağıtlarımı keseceğim. Şeritler halinde, uzun şeritler halinde kesiyorum kağıtlarımı. Bunların boyutlarını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Daha küçük ya da daha büyük yapabilirsiniz. Ben bugün üç renk kullanmayı tercih ettim. Siz elinizdeki renklere göre, imkanınıza göre bunu arttırıp azaltabilirsiniz.
Şimdi bu kadar şimdilik yeterli. Şimdi bunları uzun uzun kestiğim şeritleri küçük küçük kareler haline getireceğim. Yani normalde bunlar mozaik taşı gibi düşünün. Biz kağıttan küçük küçük parçalar elde etmiş olacağız şimdi. Şöyle hepsini bir araya getirip daha pratik olması için bu şekilde kesiyorum. Dediğim gibi bunların boyutlarını daha uzun da tutabilirsiniz veya daha işte yapıştıracağınız yerin alanına göre daha küçültebilirsiniz. Evet, kestikten sonra yapıştırıcımı alıyorum. Bu kısmından başlayalım. Şimdi her yerine sürmüyorum yapıştırıcıyı. Sadece küçük bir alana sürüyorum. Yapıştırdıkça üzerine, e, ilerledikçe yine yapıştırıcıyı sürebilirsiniz. Diyelim ki bu kısmı mor olsun. Atıyorum bu parça birazcık büyük geldi. Hemen ikiye bölüp küçültebilirim.
Evet, balığımız bu şekilde hazır. Dilersek kağıdın geri kalanlarını da bu şekilde e, kaplayabiliriz. Lütfen çalışmalarınızın fotoğraflarıyla beraber bana atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.